Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi tabii ki bizim en son yatırım yaptığımız BitDoge ile başlayacağım size. Şimdi arkadaşlar BitDoge'ye biz bir 1000 dolarlık yatırım yaptık. Bu bizim boğa sezonunda yatırım yaptığımız 1000 doların üstünde yatırım yaptığımız tek kripto para birimi BitDoge meme token olarak. Yoksa 100 dolar civarında bir HH almıştık. Ama şunu anlatmam gerekiyor. Şimdi biz burada neyi tutturmaya çalışıyoruz da niye bunu aldım? Bir o var. İnsanlar soruyor ya, diyor ki bir sürü meme token var. Sen diyor yani BitDoge'yi niye aldın? Şimdi bizim amacımız burada her boğa sezonunda bir tane meme token mutlaka pompalanır arkadaşlar. 1 milyar doların üzerine çıkartılır. Bu meme token işte hangisi olacak? Bizim araştırmaya çalıştığımız konu buydu aslında. Burada BitDoge'nin aslında BitDoge'nin sunduğu bilinmemezlik, reklam yapmıyorlar arkadaşlar. Bu 660 bin dolar, 670 bin dolar civarında. Bakın şu andaki durumu bu şekilde. Şimdi düşük kalmış bir ICO sürecinde bir meme token var. Bu bir. İkincisi ağları sağlam. Solana ve BNB ağında çıkartıyorlar. Diğer ağlarda da yapabiliyorsunuz. Yani ağlarda da bir sıkıntı yok. Yazılımında da bir sıkıntı yok. Zaten web sitesine baktığınız zaman bunu ileriye götürmek isteyen bir sistemleri olduğunu anlayabilirsiniz. Bizim tercih ettiğimiz gerçekten her şeyi 10 numara şekilde yapmaya çalışan bir yer olduğunu düşünüyoruz. Bir şirket olduğunu düşünüyoruz. Tabi hiçbir şeyin garantisi olmadığı gibi yatırım tavsiyesi de değildir. BitDoge ile ilgili biz linki aşağıya vereceğiz. Çünkü bunun sahteleri de var arkadaşlar. O sahtelere kapılmayın diye o linkleri veriyoruz aşağıdan. Burada bizim anlatmaya çalıştığımız şey, bakın bu BitDoge reklam falan vermiyor. Bunların hiçbir reklam falan değil. Bunlar bizim kendi yatırımımız. Hani 1000 dolarlık bizim kendi yaptığımız yatırım. Biz şöyle düşünüyoruz. Bir boğa sezonu olacak da eğer boğa sezonunda fırlayacak, yani sıfırdan 3 ay içerisinde sıfırdan arkadaşlar bir kripto para birimini tepeye çıkaracaklarını düşünüyoruz. Sıfırdan Pepe gibi, Bonk gibi bu kripto para birimlerini. Şöyle de söyleyeyim. Pepe nereden geldiyse bize Pepe inceleyin haberi BitDoge'de aynı şekilde geldi. O yüzden biz de Pepe'de yatırım yapmadık ama bunu söylemiştik. Ama BitDoge'de yatırım yapma ihtiyacı duyduk.
Bakmak isteyenler varsa aşağıya linkini vereceğim. BitDoge'nin bu arada gelmesi gereken, yani 1 milyar doların üstüne gelebileceği bir rakamda 1000 dolarımız yaklaşık 1 milyon dolar civarında bir paraya ulaşıyor. İnanılmaz bir miktara ulaşıyor. Meme tokenlarda böyle bir avantaj var. Denenebilir mi? Denenebilir. Ama biz yani yatırım tavsiyesi olmadan bunu söylüyoruz. Biz kendi yatırdığımız şeyleri söylüyoruz. Yoksa çok fazla tepki oluyor. Sen işte şuna para yatırmışsın da bunu niye söylemedin? Biz şu anda yatırım yaptığımız bütün kripto para birimlerini açık seçik buradan söylüyoruz. Zaten boğa sezonunun başlamasına Kasım'ın 27'sinde başlayacağını düşünüyoruz boğa sezonunun. O konu hakkında da bir açıklama yapacağım. Şöyle, şimdi Kasım'ın 27'sine kadar bir tane meme token, yani biz bir tane, yani şöyle yapanlar da var. 100 100 100 işte meme tokenlara bölüp tutturmaya çalışanlar da var. Ama o kadar fazla meme token var ki bilemiyorsunuz. Tamam, yani hiçbir şey de olmayabilir. Ama biz BitDoge'nin bir sonraki patlayacak meme token olacağını düşündüğümüz için böyle bir yatırım uygun gördük. Aşağıda linkini vereceğim. Bakmak isteyenler bakabilir. Şimdi kripto piyasasını söyleyeyim ben size. Şimdi şunları çok fazla soruyorlar. Diyorlar ki ya Kasım'ın 27'si diye tarih veriyorsun. Bu tarihi neye dayanarak veriyorsun kardeşim sen? Yani sen kafana göre tarih atıyorsun Kasım'ın 27'si diye. Ne olacak ki Kasım'ın 27'sinde diyenler için söylüyorum. Arkadaşlar Kasım'ın ikinci haftası Amerikan seçimleri var. Bu ay, yani önümüzdeki ay Kasım'ın ikinci haftasında Amerikan seçimleri var. Eğer Cumhuriyetçiler kazanırsa SEC başkanı değişecek, hukuk davaları bitecek. Buradan bir sürü kripto para birimi inanılmaz derecede yatırım almaya başlayacak. Şöyle anlatayım size. Siz bir yatırım için apartman alıyorsunuz. Çok fazla paranız var. Apartman alıyorsunuz. Apartmanı alıyorsunuz, alacaksınız. Bir bakıyorsunuz ki apartman mahkemelik. İşte yerin sahibi mahkemeye vermiş. Bir bakıyorsunuz ki mahkemelik. Siz o apartmanı alır mısınız? Almazsınız. Yatırım olarak almazsınız. Mahkemede ne çıkacağı belli değil. Belki yıkım kararı çıkacak, değil mi? O zaman şöyle düşünün. Şu anda Amerika'da neredeyse bütün kripto para birimleri davalık. Bitcoin, Ethereum hariç hepsi davalık. Tether de dahil buna, davalık olanların arasında Tether de dahil. Biliyorsunuz BNB'den CZ girdi çıktı içeriye. Neyse, o konulara geri geleceğiz. Şimdi yatırımcısın. 1 trilyon dolar param var. Şimdi sen bir kripto para birimine yatırım yaptım diyelim. Sen hangisini aldın? XRP'yi aldın.
XRP'yi sen yatırım olarak aldın. Yatırımcısın. Seçimler gelmedi daha. SEC bastırıyor bir yandan. Hukuk davaları devam ediyor. XRP'yi aldığın hukuk mahkemesi dedi ki XRP'de de Amerika'da faaliyet gösteremez. XRP'nin biz faaliyetlerini durduruyoruz mahkeme kararıyla. Yandın. Yandın. Eline kaldı. O yüzden yatırımcı öncelikle kesinlik ister. Güven ister. Yatırımcı bir yere yatırım yapacağı zaman o yerin mesela bir tarla alacağı zaman hisseli olsun istemez. Müstakil olsun ister. Ya da bir bina alacağı zaman sorunsuz olsun der. Yani tapuda bir sıkıntı çıkmasın der. Ya da bir müstakil bir yer alacağı zaman elektriği suyu olsun, doğalgazı olsun der iç işlerdeyse. Kıyıdaysa elektriği suyu olsun der. Niye? Yatırımcı bu şekilde yapmaz yani. Siz orada kaçak bir yapı yaptınız, yatırımcı bunu almaz. Yatırımcı parayı değerlendirirken en iyi şekilde değerlendirir. Yani bunu anlatmam, biz Kasım 27'si diyoruz. Bunun amacı Kasım'ın 27'sinde boğanın geleceği değil, başlayacağı, bu bir. Bunun tek sebebi Amerikan seçimleri. Eğer Trump kazanırsa Amerikan seçimlerinde SEC başkanı değişecek. Kripto paralara destek gelecek. Amerika'da bütün yatırımcılar kripto parayı rahat bir şekilde alıp satabilecek. Amerika'daki yatırımcılar dünyanın en büyük yatırımcıları arkadaşlar. Yani anlayın. Yani dünyanın en büyük para dönen yeri Amerika. O yüzden 10 trilyon dolar, 20 trilyon dolar bir kripto paraya girecekse, kripto para sektörü yukarıya doğru taşınacaksa Wall Street mutlaka işin içine girmelidir. Yatırımcı şirketler mutlaka işin içine girmelidir. Trump zamanında, bundan Biden'dan önce Trump vardı arkadaşlar. Trump zamanında Bitcoin'in başlangıç değeri 1000 dolarken Trump bırakacağı zaman 60 bin dolar civarına yükseliyor 2021'de. 2020'de pardon. 60 bin dolar civarına yükseliyor. Demokratlar bir alıyor, hala sürünüyor arkadaşlar. Bu arada şu anda Bitcoin'in 63 bin dolar olmasının sebebi de seçime yaklaşılmış olması. Kasım ayında zincirler kırılacak. Yani Trump kazandığı anda Kasım ayında bir mega boğanın fitilleri ateşlenebilir. Peki ya işte sen dedin ki başta hiçbir boğaya benzemeyecek. Boğa sezonları neredeyse her kripto para birimini arttırır. Bu önceki boğaların hepsinde görebilirsiniz. Boğa sezonları, bu boğa sezonu mutlaka boğa sezonu öncesi kurgusu da inanılmaz derecede farklı olacağını düşünüyoruz. Bakın, çökmüş olan kripto para birimlerini iyi inceleyin. Sürekli durağan olan kripto para birimlerini iyi inceleyin. Bu anlattığımız kripto para birimleri hangisi? Çökmüş olanlar hangisi? FTX çöktü değil mi? FTT. Şimdi bakın FTT yüzde kaç artmış. Terra çöktü değil mi? Terra Classic. Terra Classic 3 yıldır aynı yerde bekliyor ama Terraclassic çökmüş bir kripto para birimi. Çökmüşlerle aynı yerde bekleyenlere iyi bakın. Çünkü buradan patlayacak olan bir boğa sezonu sizin Bitcoin'de 3x'lik 5x'lik yükseliş yaparken Bitcoin'de, Ethereum'da 3x'lik 5x'lik bir yükseliş getirirken XRP'de, XLM'de, bakın XRP'de, XLM'de, LUNC'da, FTT'de bu çökmüş kripto para birimleri ve duran kripto para birimlerinde inanılmaz derecede bir yükseliş bekliyoruz. Yani beklediğimiz yükseliş şu şekilde. Şimdi Bitcoin'de 3x, 4x, 5x, Ethereum'da 5x, 6x, 7x. Aşağı doğru gelin abi. BNB'yi hiç söylemeyeceğim. Çünkü BNB ile ilgili boğa sezonundan sonra kötü durumlar yaşanabilir. Solana 10x. Ama XRP'nin biz 100x'e kadar gidebileceğini düşünüyoruz. Yani peki mantıklı geliyor mu? Kimseye mantıklı gelmiyor 100x gitmesi. Şöyle anlatayım ben size. Burada 30 milyar dolar var. 3 trilyon doları XRP'ye girerse eğer bu 100x gider. 7. sıradaki bir coin'in 100x gideceğini söylemek kolay değildir. Bu arada XLM de 100x gider. Yani XRP'nin 100x gitmesi biraz uzun sürebilir ama XLM çok kolay bir şekilde 100x gidecektir. Zaten Amerika'nın kripto parası. Pi Network'ün çıkması var. Pi Network'te 54 milyon kişi var. XLM'yi etkileyecektir. XLM iki taraftan da hem XRP'den hem Pi Network'ten XLM'nin gideceği yer 100x'in üzerinde olabilir. Kasım ayından sonra başlayacak bir boğanın Haziran ayında tepesi görünür arkadaşlar. Tepesi görünen boğa, yani Haziran ayında satışı yapacağın zaman şunu görebilirsin. XRP, XLM, LUNC bu coinlerde en az 100x'lik bir yükseliş görebilirsin. Aynı zamanda bir tane meme token'ın yukarıya doğru patlatılacağını düşünüyoruz. Bu meme token'ın da BitDoge olduğunu tahmin ediyoruz. Bu kendi tahminimiz, yatırım tavsiyesi değil. BitDoge ile ilgili bakmak isterseniz hepsine bakabilirsiniz. Bütün sitesine bakabilirsiniz. Zincirlerine bakabilirsiniz. Ne yapmaya çalıştığına bakabilirsiniz. Şuradaki miktarlar bu böyle düşük arkadaşlar. Evet, ama meme tokenların her zaman ICO açtığında topladığı miktarlar her zaman düşük olmuştur. Pepe Coin ortalama 1 milyon, 1,5 milyon dolar toplamıştır. Ondan önce Shiba zincire çıkmıştır. Bonk çıkmıştır mesela. Bonk da bu şekilde az bir para toplamıştır. Bu kripto para birimleri çıktığı zaman, ICO'ya çıktığı zaman çok yüksek meblağlarda para toplamaz. Bu kripto para birimleri eğer inşallah tutturursa, BitDoge'nin olacağını düşünüyoruz. İnşallah tuttururuz. Çünkü buraya bir para yatırdık. Bu paranın karşılığının gelmesini istiyoruz. Boğa sezonunda 100x'lik bir LUNC görürsek, 100x'lik bir XLM görürsek, 10x ile 50x arasında bir Toncoin görürsek bizim için boğa başarılı geçmiş demektir. Bakın arkadaşlar, boğanın başarılı geçmesi demek şu demek değildir. Senin 1000 dolarının 4000 dolar olması boğayı başarılı geçirmez. Çünkü bu sektör 4 yılda bir boğa sezonu yaşar. O yüzden boğanın başarılı geçmesi demek senin 1000 doların 100.000 dolar olduysa başarılı geçmiştir. Ya da 100 doların 10.000 dolar olduysa başarılı geçmiştir. Yani 100x'lik bir kazançta boğa başarılı geçer. Yani diğer türlü şeylere yani çok fazla kulak asmayın. Bunları nereden yakalayabilirsiniz? Fırsatlardan, çökmüşlerden ve bekleyenlerden yakalayabilirsiniz. Tabi bunlar fırsattır. Çökmüşler, bekler, belki hiç gitmez. Belli olmaz. Ama bu riskleri alabiliyorsanız iyi, iyi ileri yerlere, yani o eşik seviyesini atlamışsınız demektir. O eşik seviyesi de 100.000 doların üstüdür arkadaşlar. 100.000 doların üstünde bir seviyeyi atlayabildiğiniz zaman siz ikinci yatırım derecesine geçebiliyorsunuz. Burada önemli olan şey yatırım yaptığınız şeyin riskinin yüksek olması, kazancının da yüksek olması. Hani biz burada trade, margin bunları yapmıyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra futures, bir sürü işlem yapmıyoruz biz burada. Biz diyoruz ki abi sadece biz diyoruz ki bizim elimizde 4-5 tane coin var. Çökmüşler, batmışlar. Yarısı kenara gitmiş falan. Ama biz boğa sezonunun yıldızı olacağımızı düşünüyoruz. En fazla parayı boğa sezonunda bu kanal kazanacak diye düşünüyoruz. O yüzden bizim söylediğimiz kripto para birimleri yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar bizim yatırım yaptığımız kripto para birimleridir. Az çok içeriği çözen adam, yani Bitcoin'e balondur diyenler, Bitcoin ondan sonra patladı biliyorsunuz. Diğer kripto para birimlerine çökmüş diyenler, bu kripto para birimleri de bundan sonra patlayacak. Hiç beklemediğiniz bir kripto para birimi patlayacak meme tokenlarda. Biz bu şekilde düşünüyoruz. Yani BitDoge bu kadar fazla uğraştıysa gerçekten iyi bir yerlere gelebilir diye düşünüyoruz. Aşağıda linkini vereceğim. Bakmak isteyenler bakabilir. Terra Classic'in yakındır. Zaten yüksele yüksele gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten yüksele yüksele gidiyor. Bir Kasım 27'ye göre bir yükselişini yapsın arkadaşlar. Ondan sonra bir yakımlarını çıkartsın. Toplam yakımlarını bir ortaya koysun. Nereye geleceğini herkes görecek arkadaşlar. Kaç sıfır attığını herkes görecek. 100x'te 1000x'te zaten burada Terra Classic'in nerelere geldiğini görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.